Herkese selamlar. Evet, durum gördüğünüz gibi. Ormancı Kagura oynuyorum. Çünkü adam midye ısrar etti. Ama ben Kagura oynamak istiyorum. Neyse, e, atasözümüzden devam edelim. Ne de olsa töte giren töte giren şemsiye açılmazmış diye bir atasözümüz var. Hemen ormanlara dönelim. <laughs> Tabii kaç saatte dönersek artık. Güzel hasar veriyor ama. Ormancı Kagura yapıyoruz bugün. Hadi bakalım. Hayırlısı. Bir anda metaya sokmam yok mu ormancı Kagura'yı? Ormanlara hızlı döndük bu arada. Bozuk. Bayağı saçma hızlı döndüm valla. Hiç beklemiyordum bu kadar hızlı döneceğimi. Neyse alalım hemen. dört level oldum sayılır.
İnan ya da inanma. Efsaneler doğru olabilir.
Şuradan serice dört olduk. Geliyorum sana. Gel buraya. Gel buraya etli ekmek gel. Gel buraya. İlkan.
Mavi ejderhanın beni çağırdığını duyabiliyor.
Temiz. Bir de şunu çalarsam. Oh mis. Aha. Bu dört level değil.
Boynuzlarımı mı merak ediyorsun?
Ultimize daha var ama. Nana geliyor dur. Güzel hasar. Bir anda döndüm buna. Son şemsiye bükücüsü. Üf ne vurdu adam ya. Bir anda girdim çıktım, onlar da şaşırdı ne olduğunu. Baba orman Kagura neymiş ya? <laughs> Yeni meta. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bayağı güçlüymüş yalnız. Hiç beklediğimden fazla performans. Hiç beklemiyordum. Alalım tospayı. Evet burada biraz e, hayvan hayvanlara zarar vermek benim çok hoşuma giden bir şey değil ama almak zorundayım.
Kollarımın yumuşak dalgalar gibi dalgalanması gerçekten hoşuma gidiyor.
Şuradan bir çıkalım.
Ya abi. Vur şu kaplumbağayı vur. Heh, güzel. Herkes buraya geldi ya. Bir kere dönmeden başlasam on numara olacak.
Efsaneler yağmur yağacak.
Ver job. Terbiyesiz çoğu ağzımın ortasına bindi ki. Neyse. Sıkıntı yok. Şu an kızdım ben. Şu an ben kızdım. Şu an ne yapacağım biliyor musun? Direkt bu şemsiyeyi direkt bak şu elim şu, şu şemsiyeyi direkt adamın baştaki dediğimiz atasözünü yapacağım direkt.
Şemsiyeler sadece yağmurlu günler için değil.
Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim ya. O kadar zor bir şey değil. Yani alt tarafta like butonu var. Abone butonu var. Basın yani onlar. O kadar zor bir şey değil yani. Bakalım şimdi oraya. Bir gir, girsek mi oraya? Gir. Oğlum bu hasar ne? Çık çık. Saber nereye kayboldun? Adamlar kill vermez oldu. Argus'a girdiler. Argus parçalıyor orayı. Evet, aşağıdaki fight izliyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Argus hala ultisi var. Argus'un ultisi bitti. Argus artık yok.
İnan ya da inanma. Efsaneler doğru olabilir.
Güzel. Kanka oradan çıkabilir misin? Çıkamazsın. Saber ultiyi kullandı aslında. Saber'e bir oyun deneyebilirim ama hasarım yetmez. Güzel. Ne yapacaksın? Düz vuruş mu atacaksın kanka bana? Şuradan serice bir de çökelim biz. Önde miyiz değil miyiz? Öndeyiz hala. Öndeliğimizi korursak çok güzel bir şekilde bence kazanırız gibi geliyor oyunu ama burada kaplumbağa var. Uuu.
Mavi ejderha hikayeleri.
Hayvan düşmanları. Gir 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 gir. Gir kanka. Üst koridora gidecekler.
Ormana çabuk gidiyor.
Leslie. Leslie almayın. Gözünüzü seveyim. Job da bitti. Akıllı asa alalım. Aklımız yerine gelsin.
Güzel. A D C'yi de düşürdüm. Çok temiz oldu. Hemen şu farmları iteyim ben. Kuleyi açmaya çalışacağım. Bir destek atsan iyiydi ya Nova. Oradan bakıp kaçmak nedir ya?
Basit bir ejderhanın çok daha
Temiz, güzel. Şuradan hemen serice şu ormana bir sattı bu orman. Orman sattı. Biz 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 biz.
İnan ya da inanma. Efsaneler doğru olabilir.
Atlas tutmayı dener misin? Denemedin. Güzel. Bizden en azından biri.
Eldia Vadisi'ndeki her
Seri ormanlara devam edelim bir yandan. Bir yandan da gözetliyorum bakalım. Angel ultiyi kullandı. Güzel. Kanka saflaştır skill'i basarken ben nasıl tutuldum? Harbi adam saf skill'inde tuttu lan beni. Oğlum bozuk bu oyun ha. Vallahi çok saçma ya. Yoksa hepsini kesecektim ben. Saçmalığa bak. Neyse sağlık olsun.
güçleri nasıl elde ettiğime hala inanamıyorum.
Yorumlardaki biri Kagura istedi. O yüzden Kagura videosu çekiyorum.
Gerçekten hoşuma gidiyor.
Kendisi iyi oynuyor bu arada Kagura'yı. Bayağı iyi oynuyordu. Dün takımda denk gelmiştik.
Efsaneler mavi ejderha kükrediğinde yağmur yağacağını söyler.
Şuradan serice ormanı döneyim ben gene. Bas ulti bas gel. Bizim Angel var da dur bakalım.
Cevabı merak ediyor.
Düşman kayıp geliyor bak. Geliyor kanka. Geldi. Novaria ölecek ya. Tut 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 tut. Çok güzel. Uy, ne güzel oynadım buraya. Bu da geldi. Hala saf yeteneğim duruyor. Oynarız. Ultim de duruyor. Gel. Lord'da mı? Alır mıyız? Deneyelim, gidelim, başlayalım bir Lord'a.
Mavi ejderha basit bir ejderhanın çok daha
Argus'un gelmesi şart.
Hadi ya. Melisa. Ulti açıp üstüme geldi ya. Smite atamadım. Smite diff. Of ya. Hayabusa keseceğim. <laughs> Ama Hayabusa yok. Yani ormancı Kagura ile daha ne yapabilirim arkadaşlar? Sizin bir şeyler yapmanız lazım.
Kollarımın yumuşak dalgalanması gerçekten hoşuma gidiyor.
Hani daha ne yapayım ben ya? Gir. Dal ya git. Abi kes şunu. Hain ya. Full komboyu bana bastı. Of. Bura bizi bitirir baba. Ya. Lord da geliyor. Biter mi? Bitmez ama. Satış. Ben sattım. Fiskem olsa fiske kombosuyla baklı combo yapabilirdim belki. Ama fiske yok. Ya Angela da hiçbir iş yaramıyor ya. Kime girecek?
Media Vadisi'ndeki herkes mavi karanlık
Dön Lord hemen. Al onu. Heh. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şurada bir... Yapma. Yanarız, yapma. Çok tiltler ya. Yaşam azmimi kaybettim oyunda.
Şemsiyeler
Abi Saber, Nana zaten yeterli. Bir de yetmezmiş gibi Atlas var. Bunlar ağır stunlar. Hangi birini doşlayalım biz? Yok ya, bu saatten sonra kazanamayız. Ya bize tank yok. Önden gidecek yok. Bakalım bakalım. Belki late'e kalırsa Leslie ile Argus oyunu parçalarlar. Yukarıdan Chou geliyor.
Boynuzlarımı mı merak ediyorsun?
Uf.
Kanka o hareket hızı ne öyle ya? Güzel. Lord'dalar kanka. Smite'ım da yok ya. Atlas önümde bekliyor. Ben nasıl gideyim oraya? Güzel. Güzel oynadım. Kanka bir el atın artık bana. Çok zor ya. Bu maç <laughs> bayağı zorlanıyorum.
Umarım Hayabusa gibi görünüşünde değil.
Angela da ölmesin de. Ya sal beni, beni bir bırak. Ya sizin manyadınız mı iyice niyet?
Mavi ejderha basit bir ejderhanın çok daha ötesinde.
Hadi be. Direkt tek attı. Neyse güzel oynadık. Lord'u tuttuk en azından. Ben burada oyalarken Lord'u aldılar. Garip garip hareketler yani. Argus. Argus vur. Uf. Tamam, Argus kıvama geldi ya. Argus artık beş x otuz Argus yapacak. Melisa geliyor ama. Geliyor gelmekte olan. Melisa keser Leslie'yi ya. Bitti galiba. Elle onu. Bitti. Yapacak bir şey yok ya. Neyse. En azından eğlenceliydi. Güzeldi. Ben eğlendim. Ormancı Kagura ile de M V P almazsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hani adam inat ettiği halde midde bronz aldı. Sağlık olsun. Yine de beğeneceğim. Canı sağ olsun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.